Diyorlar ki dükkanlar kapanıyor. Şirketler kapanıyor.
Evet arkadaşlar, az önceki gündem videomuzda da konuşmuştuk. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız bizlere söyledi.
Ve kapanan filan yok.
Biz de geldik. Cumhurbaşkanımızın haklılığını kanıtlamak, sizlere göstermek, her yerin ne kadar fazla iş yaptığını göstermek adına geldik. Buradayız. Buyurun bakın. Dop dolu. Ben burada maskeyi çıkarttım. Kendimi biraz tehlikeye attım. Aslında çıkartmamam lazım. Bu kadar insan kalabalığının içinde olmamam lazım. Ee, ama yine bir buçuk metreye uyuyoruz. Ee, işletme sahibimize de teşekkür ederiz. Kendisi burada yok. Bize söyledi çekebilirsiniz diye. Geldik, çekiyoruz. Dolu, canlı, ekonomi çok iyi, hayat çok iyi. Biraz daha ilerleyelim, biraz daha bakalım. Peki buyurun benimle birlikte gelin siz de. Burası da aslında iki firma rekabetçidir. Ee, ikisi de maşallah dolu. Yani masalar artık sığmıyor, havalara kaldırılmış durumda. Yani bakın alt alta üst üste millet canı çıkıyor burada otururken.
Her şey ortada.
Köşe dükkan Beşiktaş'ın en çok iş yapan dükkanlarından biridir. Buranın arka bahçesi de var, orası da çok dolu. Onu da görmeniz lazım. Hatta gelin burada bir iki parça konuşalım, soralım, soruşturalım. Bakalım nasıl gidiyormuş işler. Yolunda mıymış her şey? Bir bakalım, öğrenelim. Selamünaleyküm, hayırlı işler olsun. Eyvallah, eyvallah. Abim işler nasıl gidiyor? Eyvallah abi. Görüyorsunuz. Halk da gerçeğin doğrunun yanında. Öyle provokasyon yapmayın. Her yer açık. Her yer çok iyi çalışıyor. Karşısı da öyle. Sokak boyu öyle. Buyurun gelin bakalım ya. Biz artık size bazı şeyleri kanıtlamaktan sıkıldık çünkü yani. İnsanların haklılığını göstermemiz lazım. Bakın. Her yer çalışıyor. Hiç provokasyona mali yok. Bak. Her yer açık. Maşallah var.
Her şey ortada.
Muazzam ya. Beni çekme artık. Dükkanları çek. Beni hiç çekme. Ne kadar dolu olduğunu bütün milletin görmesi lazım. Cumhurbaşkanımıza yapılan haksızlığın önüne geçeceğiz inşallah.
Ve kapanan filan yok.
Öyle bir şey yok. Bak açık. Paket servise de açık hatta. Yani iş çığırından çıkmış. Evet, esnaflarımızı dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi soralım işleri güçleri nasıl? Selamünaleyküm. İşler güçler nasıl? Cevap yok. Neden? Dolu küp ses çıkarmaz.
Her şey ortada.
Evet, esnaf ziyaretlerimize devam ediyoruz. Ama burada şuna da değinmek istiyorum. Sanatın ve sanatçının da yanındayız. Görüyorsunuz. Bunların hepsi Beşiktaş esnafının desteği ama Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da yardımlarıyla olan şeyler. Böyle sanatın ve sanatçının yanında olan bir hükümet var. Değerini de bilin. Bakın görüyorsunuz. Bak. Muazzam bir duvar. Bu ejderhayı anladınız zaten. Muhteşem. Çin. Evet, bu da Çin ejderhası. Doğru. Burada da Doğu Perinçek'in de desteği var burada.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bizim insanımız o kadar vefalı, o kadar birbirine yardımsever ki görüyorsunuz o kadar fazla iş yapıyor ki artık ben değil de millet de kazansın diye kiraya vermiş dükkanını. E kaldı mı böyle düşünceli insan? Kalmadı. Bak oraya. Bak oraya. Orası da aynı şekilde. Orası da. Çok iş yapıyoruz çünkü. Maşallah var ya.
Her şey ortada.
Hele şu yanımdaki bak. Gel benimle. Maşallah var. Yani bunu nasıl kaldırabiliyorlar bu kadarını? Bunun için ya olağanüstü bir çalışma gücü, çalışma azmi, olağanüstü bir şeyden ki helal olsun. Ustam da görüyorsunuz kenarda. Çok yoğun ve yani muazzam. Biz buraya geldik, on beş dakika dün sıra bekledik. Daha ne olsun ya? Yazık. Yazık.
Her şey ortada.